Keser, ondan sonra yok ama bunun epeyce bir süre gitmesi lazım. Yani birkaç kilometre gitmesi lazım değil mi?
Şu mesafenin çok da üstünde olur.
Vermesi lazım. Teknik şarttan biz çünkü onu bir metreye kadar yaklaştırmamaktır.
Onu, onu burada koyda yapacağım.
Doğru. Zaten bizim de düşündüğümüz yer ileride yani veya sizlerin için bir şeyin düşündüğümüz yer tam
Hı hı. Bismillah dedik, hadi bakalım. Bizi mahcup etmesin ama.
En azından salatalık, yeşillik bir şey çıksın.
Bir ağırlık var ama oltanın kendi ağırlığı, balığın ağırlığı.
Biz şu anda tahkimat olarak işe en şey kısmına başladık. Tahkimatı şu kısımdan e, bu kısmı bitirdik. Ondan sonra e, şu arka tarafta da köprüye kadar, e, dereye kadar olan kısmı tahkimimiz bizim esas şu noktadan başlıyor. Buradan projenin sonunda Sakız Ağacı Kaptan Köşkü'nün önünde bitiyor. Kolektör hattını da beş yüzlük hattı şu anda bitirdik. Caminin o kısmına kadar gelen kısmı. Diğer kısmı için, binlik için ise bekliyoruz pantlaj.
kahvaltısı. Yapmış olduğumuz kahvaltının bize doğru, bu şantiye doğru en ucunda köşenin olduğu bir yer var.
Hı hı.
Daha sağlam.
Gerçekten şu anda e, inşaat aşamasında çalışmalar devam ediyor. Gezdik biz de, incelemeyi de yaptık. Bu özellikle Gebze'nin nefes alacağı bir proje. Maalesef yıllardan beri Kocaeli merkezde olduğu gibi Gebze'de de denize sınır olmasına rağmen bugüne kadar Gebze'de deniz hiç kullanılmamış. E, hatırlıyorum yıllar önce, e, bundan yaklaşık dört beş yıl önce Darıca'da Dudayev Parkı açılmıştı. Bütün Gebzeliler denizle buluşmak için Dudayev Parkı'na gidiyorlardı. Ama şu anda orası da yeterli değil. Dolayısıyla şu andaki Kocaeli, şey, Gebze'de yaşayan halkımızın, vatandaşlarımızın denizle bulaş, buluşması için şu anda inşaatını gezmiş olduğumuz, çalışmaları denetlemiş olduğumuz, izlemiş olduğumuz bu proje Gebze için çok çok önemli. Ee, İnşallah bir aksilik olmazsa Ekim ve Kasım aylarına kadar bu proje tamamlanacak ve Gebzelilerin akşamları burada en az iki bin, üç bin, dört bin insanın burada eğlendiğini, gezdiğini, dolaştığını, oturup dinlendiğini, çay içtiğini hep birlikte göreceğiz, izleyeceğiz. Gebze için çok önemli bir proje. Asıl aslında gönül arzu ederdi ki bu proje ta Dilovası'na kadar devam etsin ama önümüzde TÜBİTAK var. TÜBİTAK'ın kullandığı araziler var.
Belki onlarla yapılan görüşmeler sonucunda da bu Dilovası'na kadar uzatılır diye düşünüyoruz. Gebze için gerçekten çok e, önemli bir proje. Bir an önce bitirmek için de tüm gücümüzü, gayretimizi kullanıyoruz.